Ne yazık ki bugün Rize Ardeşen'de çok üzüldüğümüz iki vefat ile bir e, yoğun bakımda bir de entübe olan bir öğrencimizi ne yazık ki bugün Rize Ardeşen'de çok acı haberle tamamladık. Olay şu. Kur'an kursu hemen arkamızda, onu da göstereceğim size. Oradan çıkan öğrenciler öğretmenleriyle birlikte şuradaki bu derede bulunan gördüğünüz kum yığıntılarının olduğu yere gelip dersten çıkar çıkmaz öğretmenleri de geliyorlar, suya giriyorlar. Serinleme amaçlı suya giriyorlar ve ne yazık ki Fırtına Deresi'nin akıntısına dayanamayıp çocuklar e, akıntıyla bir kısmı hayatını kaybediyor. İkisi yaşamını yitirmiş durumda. Biri şu anda entübe durumda. Birinin durumunun iyi olduğu söyleniyor. Biri kendi imkanlarıyla çıkmış. Sonuçta Türkiye'de Ensar Vakfı'na ait herhangi bir yerde bir eğitim almak ailelerin ya da çocukların tercihi olabilir. Buna itirazımız yok. Ama bu çocukların güvenliği ile ilgili her türlü tedbiri almak hem okulun kendisinin hem Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendisinin sorumluluğundadır. Bu çocukların ölümünden Milli Eğitim Bakanı sorumludur. Milli Eğitim Bakanı bu dinci Kur'an kurslarına bunları verirken olacaklara dair herhangi bir tedbir almadığı için sorumludur. Milli Eğitim Bakanı burada istifa etmelidir. Ne olacak bu çocukların hali? Çocuklar bunu tercih etmiş olabilir. Tekrar ediyorum. Aileler de tercih etmiş olabilir. Ama sizin yapmanız gereken şey tedbiri almaktır. Güvenli bir ortamda bu çocuklara eğitim verilmesini sağlamaktır. Bunu yapmayanlar, bunun sorumlusu olanlar yargılanacak, peşinde duracağız. Dün daha bu çocuklarımız hafızlık sınavına girmişler. Hafızlık sınavına girdikten sonra bugün evlerine gidecekti bu çocuklar. Şimdi aileleri çocuklarının ölmüş bedenleriyle karşılayacaklar. Böyle bir şey olamaz. Bu kabul edilebilir bir şey değil. İdari soruşturmanın, adli soruşturmanın hemen başlatılması, ilgililerin sorumlularının hesap vermesi, özellikle tekrar altını çiziyorum, Milli Eğitim Bakanı'nın bu konuda hesap vermesi gerekiyor. Vermezse onların yakalarında olmaya devam edeceğiz. Çocuklar için devam edeceğiz.